Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. on beş Eylül Pazartesi gündüz Bursa at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Bursa'da toplamda on koşulu bir yarış programı. Dolayısıyla iki altılı ganyan var. Tahminlere geçmeden önce sizlerden videoya beğeni, yorum ve hype, e, özelliğini ile desteklerinizi bekleriz. Gelelim birinci koşu ile beraber şart dört yarış, dişilere ait dört yukarı Araplar iki bin çimde start alıyor. Buranın bizde favorisi beş numaralı Natural olacak. Muhammed Mirim Bilgin idaresinde son yarışını ölçü almıyorum. Rakibi dört numara Hazbalık olacak. Son yarışını kazandı. O da Gökhan Kocakaya biniyor. Arkasından on numara Prenses D ve Databiş ve bir numara Nezengül Murat Keçeci. Sıralama beş, dört, on, bir şeklinde oldu. İkinci koşu meydan bir yarış, üç yaşlı Araplar bin dört yüz kumda start alıyorlar. üç yarıştır ikinci olan bir numaralı Tan Tarık, buranın haklı favorisi Gökhan Kocakaya da binmiş. Rakibi on bir numaralı Al Kuruş Kızı Nevzat Avcı. Daha sonra on beş numaralı Tatar Şule Tugay Alıcı ve beş numara Gaspıralı Ali Yıldız'la ilk start olmasına rağmen kısrak babası Kaysbert olduğundan da dolayı yazmak istedik sürpriz hanelerine. Sıralama bir, on bir, on beş. Öncelik beşte sürpriz adayımız. Üçüncü koşuya geldik. Şart dört dişi yamak bir yani apranti koşusu bin sekiz yüz kumda. Favorimiz dört numaralı Kanindo Mehdi Altın'la rakibi beş numaralı Katerina. Ee, daha sonra burada yazılabilecek bir başka isim dokuz numara Miss Ecdat Murat Keçeci ve üç numara Hayalet Kız kalitesiyle Recep Getme. Sıralama dört, beş, dokuz, üç şeklinde oldu üçüncü koşu için. Dördüncü koşu yedi atlı bir yarış. Bankomuz burada. Açıkçası ya altı ya da beş numara arasında görüyorum bu yarışı. En az hata yapanın kazanacağı bir yarış. E, her ikisi de zaten doksan handikap puanının üzerine çıkmışlar. E, ben biraz da jokey faktöründen dolayı tercihimi altı numaralı Picabo'dan kullanmak istiyorum Vedat Abiş'le. E, altı numara bizim bankomuz. En ciddi rakibi de beş zaten ama biz altı numarayı tek tutuyoruz bu yarışta. Ama tabii başka yerde tekiniz varsa altı beş yazabilirsiniz mesela. Biz altı numarayı tek tuttuk dördüncü koşu için. beşinci koşuyla ikinci altılı saat on beş otuzda başlıyor. Handikap on yedi, dört yukarı Araplar bin beş yüz çime çıkıyorlar. Yani burada on üç at start alıyor. Favorimiz sekiz numaralı Moğoloğlu Mustafa Çiçek'le iyi bir koşu koşup, koşup kazanmasını bekliyorum. Ama ilk ayak olduğu için tek atamadım. Rakip olarak üç numara Prens Cora'yı Murat Keçeci, dört numara Atılım Bey'i Mehdi Altın ve beş numaralı Azap Kapı Vedat Abiş'i öngördüm. Sıralama sekiz, üç, dört, beş.
Altıncı koşu meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Buranın favorisi iki numaralı Avşar Bey. Hem güçlü orijiniyle hem son iki yarışıyla. Bu grupta sanki e, rakiplerinden ayrılıyor kalite olarak ama açıkçası ben yanına yedi numaralı Oğul Çınar'ı Onur Öztürk'le, beş numaralı Gün Işıtan'ı Tugay Alıcı'yla ve on dört numaralı Şef'in Kızı'nı da Murat Keçici ile sürpriz anlamında yazdım. Çünkü kalabalık bir grup. Eğer iki numara burada hata yaparsa burası bayağı bir karışır diye düşündüm. Sıralama iki, yedi, beş, on dört şeklinde yaptım bu yarışı. yedinci koşu Uludağ Üniversitesi ellinci yıl koşusu. Buranın favorisi Ekürler'den yedi numaralı Thunder of Shine Ali Yıldız'la. E, rakip olarak bir numara Kalendion Nurettin Şen iki yarıştır kazanıyor formda. Yine üç numara As Altın Nevzat Avcı ve bir isim daha, o da dört numara Steinkero Muhammed Mirbilgin devamlı iyi koşuyor ama bir türlü kazanamıyor. Sıralama bu yarış için yedi bir üç dört şeklinde oldu yedinci koşuda. sekizinci koşu kısa vade altı dört yaşlı Araplar bin yedi yüz çime çıkıyorlar. Favorimiz burada bir numaralı Ersan Şah son iki yarıştır kazanıyor. Mehmet Kaya'yla haklı favori. Fakat iki numaralı Yemen Rüzgarı Mustafa Çiçek'le, o da çok iyi bir isim. üç numara Kimsesiz Baba Gökhan Kocakaya binmiş yazılır. Ve sekiz numara Tarçın Kız Muhammed Mirbilgin. Burada sıralama bir, iki, üç, sekiz şeklinde yaptık. dokuzuncu koşu Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu Grup üç iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum. beş numaralı West Kenan dört yarıştır kumda kazanıyor. Bir kez daha kazanmasını bekliyoruz Muhammed Mirbilgin'le Banko. Son koşuya geldik. Meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüz kumda favorimiz iki numaralı Altınşehir Cemal Tun'la, düzeltiyorum. Favorimiz bir numaralı Takipsiz Recep Ketme ile iki yarıştır ikinci oluyor. Birinin arkasından son koşuda on iki numara Ekürlerden Bol Kaderi yazıyorum Ali Yıldız'la. Arkasından sekiz numara Oğlum Gürol Ali Can İnci ve on numaralı Tekoşen Muhammed Mir Bilgin. İlk start olmasına rağmen Taykut Caş gibi çok iyi çaprazlamasıyla sürprizde on numarayı şans verdik. Sıralama son koşuda bir, on iki, sekiz öncelik, on da sürpriz adayımız. Evet, on koşuyu kısaca değerlendirdik. Tabii ki son karar sizlere ait. Ee, bizlerle aynı fikirde değilseniz kendi düşüncelerinize öncelik veriniz lütfen. Onun dışında eğer not alamadıysanız söylediğimiz atları web sitemiz HorseTurk'ü ziyaret ederekten bulabilirsiniz ücretsiz olarak tüm şablonlarımızı. Bu videodan sonra Şanlıurfa tahminlerimiz de olacak. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şanslar dilerim.